Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yalçın, namı diğer Mukankan. Krallık 9'da oynuyoruz. Bir yıldır aşkın arkadaşlarımızla beraber oyunu deneyimledik. Bayağı bir bilgi birikimi olduğunu düşünüyoruz artık yani bizler de. Sizinle şu an bu ilk videom olacak ve paylaşmak istediğimiz birkaç bilgi var, tahminler var. Yanımda takım arkadaşım Rıdvan var. Onun da oyundaki nicki Vagon Necmi. Rıdvan hoş geldin.
Hoş bulduk. Selamun aleyküm. Hayırlı olsun. Yeni kanalın kardeşim.
Teşekkür, teşekkür ederim Rıdvan. Şimdi buradan başlayalım mı? Yıkım habercisindeki şu kahramandan kim olabilir diye.
Başlıyor. Başlayalım.
Ya da hı hı, özelliklerinden tahmin.
Biz ya ben buna ilk baktım. Özelliklerinden belli yani mızrak komutanı da
Hı hı.
pasif beceri
Evet.
%100. Biz bu stratejik mızrak gelir diyorduk ama Burak'la. Çünkü bu Asoka'dan dolayı Asoka'nın da mızrak özelliği var ya, o daha hiç kullanılmadı şu ana kadar ama pasif beceri olur mu stratejik onu da bilmiyorum.
Evet ama
Emin değilim. Ya da Ricard'ın yerine komutan olarak gelecek.
bana da Ricard'ın yerine komutan olarak gelecek diyor ama gelecek gibi geliyor ama strateji mızrak da gelebilir. Pasif.
Yani pasif stratejik bugüne kadar görmedik ama olabilir de ya oyunun şeyi bilemeyiz ki.
Belki
Bekleyip göreceğiz.
şimdi o zaman bir Asoka'ya bir bakalım.
Ama mızrak olduğu kesin.
Asoka'nın özelliklerine ben açmamıştım. Şu ikinci becerilerine bakalım bir. Bunun özelliği ne? İkinci yıl, ikinci yıl, ikinci yıl, ikinci yıl.
Ama ikinci hepsi ya bu öbürü pasif gelirse bu ikinci vuruş ona uymaz ya.
Evet,
Mızrak bu savaşçı mızrak Ricard'ın yerine gelir bu ya.
aynen. Ama biz şey bekliyorduk. Efsanevi, taktikçi, mızrak. Bir tek bu var.
Ya bunun şeyi yok işte. Birinci sezondan beri mızrak duruyor yanında ama yandaşları yok.
Evet ama oyuna taktikçi mızrak geleceği belli yani. Boşuna koymamışlardır bunu buraya. İkinci beceri mızrak gelebilir mi oyuna? <laughs> İleride.
İleride belki de ama o pasif geleceği kesin onu. O adam.
Yani oyunda beklenen birçok şey varken zaten Ricard gibi çok güçlü bir meydancının yerine alternatif sunmaları tuhaf. Yani bunun yerine Hannibal kompunda Justinian'ın yerine yeni bir kahraman gelebilir. Lubu'da Guan Yu'nun yerine yeni bir kahraman gelebilirdi.
Sezar'ın yerine yeni bir kumandan gibi bak. Sezar'ın kumandan ihtiyacı var. Yani Sezar çok güçlü bir kumandan değil. Sezar'ın yerine gelebilirdi.
Değil. Ya RAM aslında güçlü ama destek dizilimi yani o dizilim yani hasar dizilimi değil.
Evet. Ram, Ram'ın yetenek ağacına baktığın zaman bir kumandan yetenek ağacı değil. Bir desteğin yetenek ağacı. Ama oynanış tarzı Krakenleri beslemek.
Aynen. Ya sağlam 2-3 tane dizilim yanına koydum mu çok iş yapar RAM.
Hmm.
RAM, RAM güçlü ya. Çok güçlü RAM da.
Bunun hani sakalı falan giyim tarzı bana şey gibi geliyor ya. E,
Ya ben bunu bir yerden gördüm sanki. Yani hatırlıyorum gördüğümü. Hatta 2 gündür bakıyorum bakıyorum bulamadım bir türlü. Bir yerde gördüm ben bu tipi de.
bak
Nereden gördüm bilmiyorum.
tacına baktığın zaman tamam mı? Bu <laughs> Amerikan değil. Afrika'da değil. Avrupa'da değil. Avrupa'dakiler böyle taç takmıyor. Uzun vari. Bak bu taç sembolleri şeyde var. Babil'de. Ha, bak
Olabilir.
Mezopotamya kültüründe var. Tip olarak Hindistan'da da benzemiyor.
Ya bu aslında bu tipler zaten şey geliyor aslında. Orijinal tarihte olan tipler geliyor. Bir benziyor da yani.
Hı hı.
Aslında bakıp araştırmak lazım bu tipi.
Biraz Sami ırkına benziyor. Şey yani Hammurabi olmasaydı oyunda Hammurabi diyebilirdim ben bu tipe.
Hmm. Ben bir yerde gördüm de nerede gördüm bilmiyorum bunu valla.
Acaba kim?
Ricard'ın yerine gelir bu muhtemelen. Ricard da yapanlar da yalan oldu. Bir daha komutan kasacaklar.
Hı. Sorma.
Ama mızrak da çok güçlendi ya.
Mızrak güçlendi evet. Ama Ricard'ın <laughs> yerine gelmemeliydi.
Ya bu Ricard'ın yerine gelirse o mızrağı da kimse deviremez yani meydanda.
Gerek gereksiz. Bir de Ricard sürekli bak birinci sezon zaten Ricard güçlüydü. İkinci sezon Boudica geldi. Üçüncü sezon Mansa Musa geldi. Şimdi dördüncü sezon şu mu gelecek? <laughs> Mızrak
Vallahi bu, yani bu gelirse de çok üst seviye olur ya. Aşırı iyi olur yani dizilim. Mızrak olduğu kesin canım. Ona yapacak bir şey yok. Muhtemelen Ricard'ın yerine gelecek yani savaşçı gelecek.
şey yok evet.
Pasif beceri.
Savaşçı mızrak. Evet.
Pasif beceri gelecek.
Şimdi ben bunun okçu ve süvari olduğunu düşünüyorum. Çift al. İkinci vuruş. Hem okçu hem süvari. Bunda neden? İşte şu süvari olduğu şuradan belli. Tamam mı? Gece kurdu yüzünden.
Yani o gece kurduğundan dolayı zaten ben de öyle düşündüm de ben okçuya daha bir şey geleceğini düşünmüyorum. Yani gerçi mızrağa geliyorsa okçuya da gelebilir ama yani o okçu abi süvariler çok pasif kaldı.
Mızrağı geliyorsa okçuya da gelir.
Okçu doydu, mızrak doydu da Hannibal'a daha birinci sezondan beri bir şey gelmedi.
Bak FSM'nin okçu da zayıf hani okçu Mulan'ın şeyini bitirdiğini o agresifliğini bitiriyor ya koyduğun zaman.
Hı hı.
Yani bir Atilla etkisi yaratmıyor Atilla'dan sonra. Belki onu şey yapmak için gelmiş olabilir. Getiriyor olabilirler. Bu şey de olabilir.
Ya ben
Taktikçi de olabilir. Kimin yerine? Justinian yerine de gelebilir. Belli olmaz.
ha, öyle bir şey de var. Zaten biz Burak'la konuştuk. Yani süvari geleceğini düşünüyoruz. Onu da Hannibal birinci sezondan beri komutan görmedi.
Komutan görmedi.
Lubu Lubu hadi ikinci sezon geldi, komutan oldu o dizilime. Ardı arkası birinci sezon Tavernero'su. E Sid desen zaten, yani Sid desen A gitmiş bağa kalmış.
Ahsoka güzel.
Bir tane Selahattin verdiler, Allah razı olsun. Ama hala yetersiz yani.
Evet.
Yani 3 süvariden birine gelir ama kimin nasibiyse artık.
Hı. Bana şey gelir. Ben tahminim taktikçi gelecek. Justinian yerine. Taktikçi okçu süvari gelecek. Benim tahminim o. Yüksek ihtimal okçu süvari.
Taktikçi, okçu, süvari.
Evet.
Yani Theodora'nın yerine de olabilir diyorsun yani. Ama aktif beceri kullanıyor öbürleri de. Bu ikinci dost. Yok ya. Ben direkt süvari tek gelir.
Hmm. Taktikçi ikinci de gelebilir de. İleriki aşamalar için.
Tak, ya tek süvari olarak gelir. Ben okçu geleceğini sanmıyorum ya.
Ok, bak süvari olarak gelir, doğru diyorsun da hani normal saldırı hasarı en yüksek olan birim okçu birimi ya. Ya Doğu Cennetlerin Efendisi'ni almış. Süvaride ne alaka diye düşünüyorum şimdi.
Ya olabilir.
Önermiş. Gerçi oyunun önerdiği yüzükler o kadar da sağlıklı olmuyor bazen de.
Ya, ik- yani ikincil beceri diye önermiştir ona da. Düz vuruş.
Evet. Bence olabilir. Gelelim Hatshepsut. Yani şunu gördükten sonra dedim ki tamam, dördüncü sezon <laughs> Hatshepsut gelecek.
Ya bu gelir de bu bir şey dedik ya. VIP'e falan gelir. VIP'i belki yükseltirler. 18'den 20-25'lere çıkarlar belki VIP'i. Bunu da ya bu bence Arthur'un da üstünde bir karakter yani.
Arthur'dan daha güçlü zaten. Anti zaten.
Evet.
Okçu.
Yani Arthur'un üstünde.
Arthur kılıç oynayanlar için.
Öyle valiye çarka çurka gelecek karakter değil zaten bu. Arthur gibi VIP'e gelir ya, gelirse başka bir yere gelmez bu.
Mitolojik
Ya da gelmez yani.
değil mi?
Yakın zamanda en azından.
Mitolojik karakter.
Hmm.
Şu tek bak şunu sevindim. Tamam mı? Büyük ihtimal benim görüşüm Justinian yerine gelecek. Hannibal'ın arkasına. Hannibal zaten diyorduk ya 4. sezon ya da 5. sezonda Hannibal'ı görürler. Hakkını verirler çünkü vali kompu.
Aynen. Valla görmeleri lazım.
Burak sevinecek.
City'de görmeleri lazım. Bence Lubu'yu görmemeleri lazım. Lubu zaten yeterince güçlü yani.
Yani düşün, Hannibal şu an sizi dövemiyor. Ya düşün bak biz de kötü diyoruz. Hani şey iyi ama nasıl iyi biliyor musun? Hani free to play oyuncular için, hani low spender oyuncular için iyi. Oyuna para yatırmayan, az para yatıran oyuncular için en iyi meydancı kompu Sid.
Hı hı.
Ama yani o böyle bir sit Hannibal'ı dövüyor şu an. Selahattin sayesinde. Hannibal o kadar geriye düştü.
Ya Hannibal şeyde iş yapıyor. Şimdi kalabalığa girdi mi iş yapıyor.
Evet.
Ama Sit şu an şimdi oyun şey önermiş Sit'e. Selahattin'in arkasında Büşra önermiş. Şimdi Büşra'yı daha biz dün denedik.
Hı hı.
Hatta Emir'in mızrağının üzerinde denedim ben. 5-6 kere vurdum. Hatta 7 kere vurdum.
Evet.
Büşra'yla da denedim. Tarık'la da denedim. Antisine karşı. Ya Büşra 5 para etmez. Tarık'ı koyuyorum.
Son gün. Hı hı.
Ya hem sözde savunma verecek. Savunma vermiyor zaten. Bir işe de yaramıyor. Tarık'ı koydum 5 yıldız. Hasarı artıyor. Daha iyi hasar çıkarıyor. Daha çok dayanıyor.
Bir şey söyleyeyim mi?
Yani.
Dün biz bir deneme yaptık. Zaten videosunu çektik Samet'le beraber, görmüşsündür. Oyunun önerdiği dizilimi yaptık. RAM dizilimi. Ama başa Sezar'ı koyduk. Becerileri falan koyduk işte. Oyun önerdiği. Lubu'ya yenildi Sezar. Arkasında Ram ve şey varken, Büşra varken Sezar Lubu'ya yenildi. Lubu kesti Sezar'ı. <laughs> Bildiğin kesti.
Nasıl kesti ya? Şey mi? Octavia mı yoktu?
Octavian, aynen. Octavian yoktu.
Ram.
Ha, Octavian vardı. Sezar, Octavia, Büşra diziliminde Lubu yendi.
Ha.
Kesti.
Ya Büşra 5 para etmez abi ya. Hiçbir işe faydası yok onun.
Evet. Ama ben kendi dizilimi koyduğum zaman Sezar, Octavia, Büşra ve kendi becerilerimi, kendi seçtiğim becerileri koyduğum zaman 62K'larla kesti.
Ram'ın. Ram diyorsun değil mi?
Aynen.
Büşra değil Ram.
Aynen. Sezar, Octavia, Ram. Dizilim bu şekilde.
Abi dizilim mi olacak zaten ya?
Özellikle ya zaten videoyu izleyenler görmüştür. Özellikle kumandan becerisini attıktan sonra o 3 saniyede 40 bin hasar vuruyor. Yani 50 binlerden 7 bin lira 8 bin lira iniyor. Yani 9 bin lira falan indiriyor. 14-15 tane VS attık.
İzledim ben o videoyu ya.
Sezar Sezar kumandanı attıktan sonra hasarı görüyorsun değil mi?
Abi
Yarı yarıya hasar vuruyor.
evet.
Birliğin yarısı kadar hasar vuruyor.
Başlarken de çok vuruyor ya. Zaten alıyor canını %20'sini başlarken. Allah o Büşra'dan hiçbir şey olmaz. Oyun önermiş etmiş de.
Olmaz.
Ama o dizilimin için sit dizilimin Büşra'nın yerine mutlaka bir tane kahraman gelmesi lazım.
Bak biz o kadar oynuyoruz da ben hissetmedim de bazı yayıncı arkadaşlar şey diyor. Bir kartı gizli şekilde nöfrediler diyor da sen şöyle bir şey sezdin mi? Becerili hani şeylerden bu falan ben sezmedim. O kadar.
Vallahi ben bilmiyorum. Niye nerflesinler ki? Öyle çok da abartılacak seviyede şey değil yani gayet normal.
Tabii canım.
Zaten birinci sezon komutanı neyinden nerfleyecekler? Ben bu oyunda nerflenen görmedim ya.
Ricard iyi ya. Bence.
Ricard iyi. Ricard Candır.
Vallahi işte. Şu an Lübü bu haliyle bile güçlü.
Evet.
Yani buna komutan getirirler mi daha? Getirirlerse artık ne olur onun seviyesi bilmiyorum yani.
Bunun komutanı bana bence 5. sezon falan gelir. Ona bir sezon, iki sezon hani es verirler. 5. sezon Lubu'ya Guan Yu yerine ikinci bir komutan gelir ya da Durgavati yerine ikinci bir komutan gelir. Bir dokunur. Çünkü ikisi de birinci sezon kahramanı.
Evet.
Şu an Ricard'ı harcayacak olan oyun diğerlerine neler yapmaz.
Ricard harcarlarsa ya bu dördüncü sezon mu harcayacaklar acaba onu da bilmiyoruz. Belki hani bakta kalmıştır. Yanlışlıkla koymuşlardır.
İyi olur değil mi? Yani bunu alırım ben eğer Ricard'ın yerine gelirse. Bir 3 yıldız koyarım köşeye. Diğer komplar aklıma başka komplar var. Yani onlar tamamladıktan sonra madalyayı basarım, Ricard'ın yerine koyarım gibi düşüncelerim var. Yani
Diğerlerini tamamlamak lazım zaten ya.
evet.
Eksikleri var da.
Hmm, Bir dakikanı isteyeceğim şimdi. Şimdi bir de bu var. Rıdan.
Bir bakayım. Büyüteyim. Bunlar ne?
Bunlar 30 level olduktan sonra, tamam mı? Gelecek şeyler yeni güncellemede gelecek seviyeler. Kalenin hani binaların seviyesini yükselterek değil de şimdi binaların üstüne tıklıyorsun mesela teknoloji binası, hastane,
Hı hı.
ya da diğer inşaat atölyeleri falan, kışla. Onların üstünde beta'da şey vardı şimdi, bizim şu an oynadığımız şeyde beta diyorum. Pioneer serverda, deneme serverında. E, 0 Taksim 5 yani işareti vardı. Ben SS'lerini aldım sabah, sonra kaldırdılar. Tamam mı? Yani bu yüzüktekileri kaldırdıkları gibi bunu da kaldırdılar. Bu hani zaten görüyorsun 0 Taksim 10 barlar boş. Bu barları doldurmak için jeton elde etmen gerekiyor.
Hı hı.
Jetonu da iki yerden elde ediyorsun. Birincisi mağaza, ikincisi de şey ada taktikleri. Mağazada olduğuna göre şanslanlara da gelir zaten. Öyle düşünüyorum ben. Oradan elde ettiğin jetonlarla bunlara puan veriyorsun. De fulluyorsun. Tamam. <clears throat> Mesela
Ne özellik veriyor bunlar?
şöyle söyleyeyim. Ee, cephanelik zırh deposu sığınak, tamam mı? Şu cephanelik şey birliğin saldırısını, birlik saldırısını, birimlerin saldırısını yani askerlerin saldırısını. Askerler birliğin aldığı hasarı azaltma, birliğin canı şu kısım. Tamam.
Hı hı.
Şurası zaten hastaneyle ilgili. İşte hastane kapasitesini artırıyor. İyileştirme oranını artırıyor. Yaralı oran şey azaltıyor. Hızlandırıyor. Yaralı oranını azaltıyor gibi.
Şu güç salonu en güzel kısım bu kısımlarda. Bu kısımlarda kumandanın kudreti, komutanların kudretini artırıyor. Komutanların stratejisini artırıyor bilgelik salonu. Savunma salonu komutanların zırhını, ustalık atölyesiyle tüm nitelikleri artırıyor.
İyiymiş bunlar ya.
Çok iyi. Yani artı 35 ama yani kaleyi değil de onun içinde başka bir birim var işte. Ha, böyle. Bu genel şablon. Hani bu genel şablon, bunlar ayrı ayrı şeylerin üstünde olacak. İşte kışlaların üstünde, içinde. Ne bileyim öyle.
Hmm.
Şu iç kale yenilemesine tıkladığım zaman ekran görüntüsünü alsaydım keşke ama yanlış okumadıysam eğer ya da okuduğumu yanlış anlamadıysam bunları aktif ediyorsun belli bir süre.
He, basıyorsun aktif ediyor.
Sonra sonra pasife düşüyor, bekleme süresine giriyor.
Süreli mi?
Öyle anladım ben.
Hmm.
Öyle olmayabilir de. Ama ben öyle anladım. Sabahın köründe olduğu için biraz. <laughs> İlk videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Yarın yayınıma bekliyorum herkesi. Yayını zaten bildirimleri açarsanız size bildirim gelir. Abone olduysanız kanalıma. WhatsApp grubundan zaten yayınları başlayacağını bildiririz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Canlı yayın,
Evet, canlı yayın.
canlı yayın yapalım sürekli zaten.
Aynen, her gün canlı yayın yapacağım. Ve bilgilendirici videolar gelecek sürekli.
Canlı candır.
Deneme, testler, beceriler.
Çok bilgi, çok bilgi var. Çok bilgi var, çok.
Evet. Yani Rıdvan'la Burak eğer müsaade ederlerse Krallık 9'da bizim denediğimiz bazı kırık komplar var. Haddinden artık kırık komplar. Hiç böyle ne alaka dediğiniz komplar ama uçuk <laughs> hasarlar, uçuk değerler. Belki onları paylaşabiliriz sizlerle. Takipte kalın, takipte kalın, hoşça kalın, esen kalın.
Yaparız yaparız, deneriz.